Değerli izleyenler, LGS kapsamında merkezi ve yerleştirme sonuçları açıklandı. Öğrencilerin neredeyse %95'i tercih ettikleri okullara yerleşmiş durumda. Peki bundan sonraki süreçte herhangi bir liseye yerleşemeyen öğrenciler ne yapmalı, ne yapacaklar ve nasıl bir yol izlemeliler? TVNET ekibinden Sevda Bozbağ bu soruların cevabını konuyla birlikte bizlere aktaracak. Dönelim ve sözü onlara bırakalım. Sevda.
LGS yerleştirme sonuçları bugün açıklandı. 1 milyonun üzerinde öğrenci tercih yapmıştı ve sonuçlara bakıldığında da %95 oranında öğrenciler istedikleri okula yerleşti. Peki bundan sonraki süreçte öğrencileri neler bekliyor? Özellikle herhangi bir okula yerleşmeyen öğrenciler neler yapacak? Detayları konuşacağız. Yanımızda eğitim uzmanı Arda Ergez var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Zorlu bir maraton artık bitti. Okullarda belli oldu yavaş yavaş. %95'te istediği okula zaten yerleşti. Şimdi yerleşemeyen o %5'lik kısım var. Onlar için artık bundan sonraki dönemde nasıl bir süreç başlayacak?
Onlar için de şu anda hala umutların devam ettiği bir süreç. Sizin de az önce söylediğiniz gibi sınavla alan kurumların %98.4'ü dolu. Sınavsız kabul eden okullarda %94 oranında doluluğa ulaştı. Ve bu yıl mutlu edici güzel bir haber, %55'i adayların ilk tercihine yerleşti. Bu oranlar hep geçen yıla göre daha yükselmiş oranlar, mutlu eden oranlar. Sizin de bahsettiğiniz gibi %6'lık grubumuz ve bir yere yerleştiği halde başka hayalleri olan çocuklarımız için iki yerleştirme süreci daha olacak. Bugün başlayan birinci yerleştirme sonuçlarına göre bir yere yerleşen öğrencilerimiz dilerlerse bu yerleştikleri okulu ziyaret edip oradaki yetkililerden bilgi alabilirler. Hayallerindeki gibi mi, hep hayalini kurdukları gibi mi, bunun için bir bakabilirler. Eğer içlerine sinmiyorsa 4 yıl boyunca okuyacakları bir lise hayatı için hala ek yerleştirme ile imkanları var. Birinci ek yerleştirmemiz 25-29 Temmuz'da. Daha sonrasında da 1-5 Ağustos'ta ikinci yerleştirme şansları da olacak. Bir üst tercihini zorlayabilir adaylarımız ya da bir yere yerleşemediyse yerleşmek üzere yeni adımlar atabilirler. O yüzden bu iki yerleştirme sürecini iyi değerlendirmek gerekiyor.
Örneğin öğrenci şu an seçtiği okula gitti, kaydını yaptırdı ancak memnun olmadı, nakil yapmak istiyor. Bunun için peki süreç ne zaman başlayacak? Nasıl ilerleyecek daha doğrusu?
Evet, bu hafta itibariyle birinci yerleştirmelerde ya da ikinci yerleştirmelerde bu imkanı var adayımızın. Bir üst tercihi olan bir okulda boşluk varsa ilerleyebilir. Bu noktada Fen Lisesi hayali kurmuş ancak Fen Lisesi'ne girememiş adaylar için de bunlar tabii ki mutluluk verici. Hiçbir yere yerleşemeyen adaylar için de 8 Ağustos sonrasında 19 Ağustos'a kadar olacak süreçte İl ve ilçe nakil komisyonları aracılığıyla da imkan olacak. Tabii küçük bir ihtimal de olsa orada da yerleşememiş, hiçbir şekilde yerleşememiş adayların bir fırsatı olmuş olacak.
Oranlara baktığımızda zaten çoğunluğu yerleşmiş. %5'lik 6'lık bir dilimden bahsediyoruz. Geçen seneye göre peki bu sene sınav başarı oranı daha mı yüksek oldu şimdi baktığımızda?
Sınav başarısından ziyade yerleşme oranı biraz daha yüksek olmuş oldu bu yıl. Sadece hiç yerleşemeyen adayların yerleşme imkanı için umuyorum bu iki yerleştirme sürecini dikkatli kullanırlar. Büyük oranda başarının da olduğu bir dönemde.
En çok hangi tarzda liseleri peki tercih etmek istiyordu adaylar? Var mı böyle size de gelen?
Tabii orada kişinin hedefleriyle alakalı sosyal bilimler lisesi isteyen adaylar da var. Fen liselerini tercih edecek adaylar da var. Çoğunluk tabii ki nitelikli Anadolu liselerini istiyorlar. O yüzden öğrencilerimizin hayalleri başka, hepsinin de tercihleri başka o yüzden.
Şöyle toparlarsak da iki tane o zaman önümüzde artık bir ek yerleştirme süreci olacak değil mi?
Evet, iki ek yerleştirme ve sonrasında il ilçe nakil komisyonları, tabii orada düşük bir ihtimal ama yine bir ihtimal olarak bir kenarda durabilir. Bu üç sürecin arkasından 18 itibariyle bütün süreçler tamamlanmış olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Eğitim uzmanı Arda Ergez bizlerle birlikteydi. Artık LGS maratonu tamamlandı. O zorlu süreci öğrenciler tamamlanmış oldu. Bugün de yerleştirme sonuçları açıklandı. Yüksek bir oran var. %95'lik kısım tercih ettiği liseye yerleşti. %5'lik bir kısım var. İşte o kalanlar için de iki tane ek yerleştirme dönemi başlayacak ve Ağustos'un 18'i gibi de artık lise süreci tamamlanmış olacak.
Ve ekonominin notları.